Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi HEKTAŞ hissesinin durumuna bir bakalım. Durumu nedir diye. Yayına geçmeden önce arkadaşlar, benimle daha kolay ve daha iyi iletişim sağlayabilmeniz için Telegram ve WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. WhatsApp numaram yayının başında yazacak. Telegram'dan ulaşmak isterseniz de YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmimin yanında link var. Linke tıkladığınız zaman buradan ulaşabilirsiniz bana. Ayrıyetten de arkadaşlar VIP kanalım var Telegram'dan. Burada alsatlar yapıyoruz. Alsat fırsatları denk geliyor. Onları alım yeri ve satım yerleriyle paylaşıyorum. Sinyal var mı yok mu onları paylaşıyorum. Sizler de bundan fayda almak isterseniz benimle iletişim sağlayın. İletişim kurun. Küçük bir ücret karşılığında VIP kanalıma alıyorum. Ve alsat fırsatlarından faydalanıyorsunuz. Şimdi ayrıyetten de izleyen arkadaşlardan ricam, kanalıma abone değilse abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi HEKTAŞ hissesinin durumu. Arkadaşlar HEKTAŞ hissesi affedersiniz ölmüş eşek gibi. Ya neden biliyor musunuz? Kötü değil. 2022 yılından bu yana bakın 2022 Kasım'dan beri düşmüş. Neredeyse bak Kasım'a geldiğim zaman 2 yıl olacak. Hani ya BIST 30 alacaksın. Tamam BIST 30 aldın. Hiç kaybettirmez. Uzun vade kapatacağım, bekleyeceksin. Ya arkadaş şimdi bu BIST 30 değil mi? Bak bilinen yanlış. Endeks hissesi değil mi? Endeks hissesi BIST 30'da sağlam. Aldın ya ben uzun vade kapattım. Kimisiyle denk geliyorum. Böyle izliyor ya işte uzun vade bıraktım mı her türlü kazanırsın. Ya arkadaş nasıl kazanıyorsun ya? Nasıl kazanıyorsun? Uzun vade al gel bunda uzun vade tut. Gel bunu uzun vade tut. Nasıl kazanacağım? Bak TL olarak anlatayım. Şimdi şu 2 yıl önce 16.000 TL yatırdım buna. Şu an ne kadar? 3500, 3600 TL kaldı. Ha nerede? Hani borsa ileriyi satın alır deniliyor ya. Tamam o hisse bazlı bakmak lazım. İşte borsa ileriyi satın alır. Borsa değil, hisse ileriyi satın alır. Sen primle alırsan böyle sürünürler. BIST 30, BIST 30 böyle bakmaz. Onlar hikaye. Anladın mı? Hikaye. Öyle BIST 30'muş, BIST 100'müş, işte endeks dışıymış. İşte bu endeks firması değilmiş. Onlar hikaye. Ha bu saatten sonra üzer mi? Bu saatten sonra üzmez. Bilginiz olsun. Düşeceği yere gelmiş. Yavaş yavaş düşüyor. Tepki yapacağı yerlerinde. Ama bir tık daha önlem alınması gereken yerler var mı? Var. O da neler? Hemen anlatayım size. Şimdi hisse desteğine gelmiş. Desteğine gelmiş.
Bir saniye, şimdi şuradaki bir düşüş kanalı var. Bak düşüş kanalının bir yakın zamanda nereye düşer onu bir bulayım size. Bak şimdi şurada bir düşüş kanalı var. Şurada düşüyor şu şekilde. Şu şekilde düşüyor. Aşağı doğru. Desteklerine gelmiş. Hemen altı destek. Üstü de direnç olacak büyük ihtimal. Orayı eğer takılırsa direnç yaptırabilirler. Bak şimdi şura şu fitili yaptırabilirler. Biraz da şöyle aşağı doğru indirip şu şekilde ya biraz esnek olmak lazım da. Hemen altı destek. Tekrardan söyleyeyim. Yalnız düşerse %6, %7, %7 ve %10. Bak şimdi yazıyorum. HEKTAŞ hissesi notumuzu alalım. %7 ve %10 biraz daha düşer gösteriyor. Bulunduğu yer destek. Tepki yapabilir. Yalnız böyle fitille hacimsiz bir korku salmak için aşağıya yoklatabilirler. Belki. Bak belki, kesin değil. Hemen üstü direnç. O direnci kırarsa ne yapar? Şuradan da bir bakalım başka direnci ne var? Aynen hemen üstü direnç. %1, %1,5 direnç. Şuralarda direnç. %6, %8. Bak şimdi %6 ve %8 buraları yapar. %8 diyeyim ben ona. %8. O direnci de kırarsa yukarıda %20'si var. Ha biraz zaman alırsa bu biraz düşer. %20. %18, %20 o civarda. Onu kırarsa biraz daha yükselişler devam edebilir. Ne yapar? %26 ve %30. %30 yazıyorum ben. %30. Bir de %42'si var. İleride ama şu an hemen olmayabilir. Aşağıya bir önlem almak lazım. Aşağıya kaydırdıkça tekrar bir bakmak lazım. Çünkü bulunduğu yer destek. Sadece aşağıda biraz kayabileceği yerler var. Buna dikkat etmek lazım. Başka şuralarda şey var mı? Bir bakayım ya. Şurada trend var mı? Bir bakayım. Yani bunu güncellemek lazım. Buradaki şurada da bir trend var gibi görünüyor da yatay trend ama tekrardan ilerleyen zamanlarda tekrardan bir bakarız. Şu an çok o kadar korku salmaz. Çat pat düşebilir. Şimdi TL olarak gelelim. Durumu nedir diye.
Endeks bazında nesi var? Endeks bazında da bayağı bir düşmüş. Sakinlemiş. Hatta yataya bile gelmiş sayılıyor. Yatay. Endekste ne var? Düşeceği yer. Yani %9, %10 civarı endeks bazında da görünüyor. Endeks bazında da görünüyor. Hemen 6'da destek. Bir tık düşeceği yerler var. Endeks karşısında da, endeks bazında da görünüyor. Ya panik yapmaya gerek yok HEKTAŞ hissesinde. Sadece o düşüş yerlerinde maliyet düşürülürse ya da alım yerlerini oralar, ya buradan mesela %30 aldın, aşağıdan da %60, %50 alırsan çok bir kafa artmaz. Para kazandırır. Veya mevcut elinde olanlar zarardaysa oralardan maliyet çekebilir. Şimdi düşerse nesi var dedik? Bulunduğu yer hemen destek %7'si var. 3 TL 40 kuruş. Bak şimdi 3 TL 40 kuruş. Değil mi? Yanlış bakmadım. 3 TL 40 kuruşu var. Bir de %10'u var. Neyse o da 3 TL 30 kuruş. Çıkarsa hemen üstü %1 falan direnci var. %1, %1,5 yani 3 TL 75 kuruş civarı bir direnci var. Orayı kırarsa %6, %8. Dur şunu biraz daha yaklaştırayım, rahat görün. %6 ne dedik? 4 TL pardon 3.90. 3 TL 90 kuruş ve 4 TL'si var arkadaşlar. 3 TL 90 kuruş ve 4 TL. 4 TL'si var. Orayı kırarsa %20. %20, %18 biraz zamana bağlı. Hemen yaparsa %20. O da ne yapıyor? 4 TL 40 kuruş, 43 kuruş hatta. 4 TL 43 kuruş. %30'u var. 4 TL 80 kuruş ve %42'si var. 5 TL 25 kuruş. Ama biraz zaman alabilir. Ama illaki oraları bir yoklatacaklar da biraz zamana ihtiyacı var. HEKTAŞ hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla korkulmaz. Sadece çat pat düşeceği yerler var. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam, kanalıma abone değilse abone olup takip ederse sevinirim. Sizler de fırsatları kaçırmak istemiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.